Ve Ruslara savaşı kaybediyor. Hangi padişah o çocuk hatırlayın. Hocam ananız padişahtı. <laughs> sen şakacısı. Esra sen birisin kızım. Hangi padişahtı? Çocuklar hani derste kullanmıyorduk, teneffüste kullanıyorduk. Neyse ikinci Murat. Hocam bir duyuru yapacaktınız. Heh bu arada Nisa arkadaşınız gebelik testi yaptı teneffüste pozitif çıktı. Bu arada hocam 3 hafta önce sizin derse seviştiğimiz için de çocuğa sizin adınızı verdim. Çok gurur duydum. Ben de zaten evden bugün sizlere bunu kutlamamız için içki de getirdim. Müzik de açayım sokarlar derse kutlayalım hadi ee! hey! Hocam bu ne gürültü ya ayıp değil mi? Kusura bakmayın müdür bey Böyle şey... bir günde okul müdürü çağrılmaz mı ya? Ver be. <laughs> ver Erdi Ulan baba ol ya Neyse bir daha tutturmazsın grup yapalım grup yapalım diye Ulan <laughs> yetişeceksin Baba senin öğretmenlik yaptığın okulda böyle mi? Tabi oğlum aynı böyle. Hatta gel şu kokuları gramlık paketleyelim de okulda çocuklara satarım ek ders olur. Saçmalama mı neyim böyle okul mu olur?